Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tanıdığınız bir oyun var mı? Gerçekten ya. Gerçekten ya. Bu oyunu tanıyor musunuz? Tanıyor musunuz chat? Oğlum ben canlı yayını mı yapıyorum hem arkadaşlar ya?
<laughs> Allah senin belanı versin. Senin yüzünden videom kapandı ya.
Evet arkadaşlar, kameramı açayım, dur bakayım. Dur kamera.
Eren. Bir gelsen. Ne peki?
Aa, arkadaşlar ben kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, bu kadar silah var. Tabii ki de daha çok var. Bak. Biliyorsunuz değil mi bu oyunu? Ben bu oyunu çok oynamıştım ama sildim ben bunu. Ben bunu bir yıldan beri oynamadım. <laughs> Bu adam düştüm al. Mal mısın sen? Gidelim gidelim. Oğlum bu ne? Bak ön kal. Oy! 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 <laughs> Hava atıyorum. Polis bey bir şey yok değil mi? Evet arkadaşlar. Çok baştan bir başlık, başlık oldu. Evet arkadaşlar. Hemen bir adam var. Allah, arabadan fırladık. Gadak dayak yedik, kanaktı. Neyse arkadaşlar, arabayı sevmedim, dur. Seni var ya göktelelerden gökteler. Senin hepsi senin yüzünden. Dayak ye. Oh. Büyük bir patlama oldu arkadaşlar.
Eren.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey yapacağım. Hmm. Değil mi? Değil mi? Öyle olacak değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi başlayıp görev aldım. Hayır. Arkadaşlar ben görevlikten çıkacağım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun?
Şu gördüğünüz hani vardı ya. Şu gördüğünüz sarı aracı alıp polisin üstüne ezeceğim. Bak. Her yerde polis var. Şimdi bu arabayı bineceğim. Araba bulursam çalacağım ama polisler olmuyor. Sesini açayım mı? Oha lan, her yerde polis arabası var. Zıplamı, zıplamamıza gerek yok. Direkt arabayı. Şimdi buradan atlayacağım. Neyse arkadaşlar, helikopter aldık. Gitsin. Helikopter alalım hadi. Aha geliyor arabamız. Araba demişim. Helikopter geldi. <laughs> Artık helikopterimiz var. Bunu artık herkesi öldürebileceğiz. Lan hadi. Lan. Arkadaşlar ben ne yaptım? Ben niye atladım? Yanlışlıkla savaştım. Hadi yüksel. Tamam, her artık füze atabilirim. Ya bu niye patlamıyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar kapattım.
Nerede o polisler arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye videoda konuşmuyorum ki? Neyse arkadaşlar hızlıca bir gidelim. Yok değil. Şimdi şu alana bir saldıracağız. Tamam mı? Oraya saldıracağız. Şimdi çok iyi şeyler olacak. Şimdi askerler bize saldıracak. Şimdi buradan biz e, saldırmaya başlayacağız zaten. Zaten e, her yere saldırıyorum. Burada zaten helikopter var. Eğer bu patlarsa öbürsünü alacağım. Şimdi e, helikopteri saldırmayalım. Ne dedik? Heli Görmüyorsunuz mu? Alanınıza girdik. Oha oğlum bombalar geliyor. Bomba atıyorlar. Şimdi siz görürsünüz, size füze atacağım. Kim füze atıyor lan? Benim uçağıma asla zarar veremezsiniz. Helikopter hasar aldı, hasar aldı. Bomba at, bomba at gitsin, bomba at gitsin. Dört yıldız, dört yıldız. Sana bir tane bir bak, bir vuracağım bak. Sana bir, bir koyacağım bak. Ya ikide bir ateş etme lan, sana bomba. Yürü git. Adamın hes hesabını bozma. <laughs> Helikopter öldürdük. Ee, Bak gidin. Adamın hesabına sorma lan. Sorma lan. Adamın hesabına sorma. Helikopter çalalım arkadaşlar. O almayacak. Olmayacak. Çal şunu sağlam. Kaçın. Kalk. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi e, şurada bir polis var. Şimdi ona saldıracağım. Sırayla gel, gel, gel. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Kim varsa gelsin. Sıradaki gelsin. Dayak gel. Dayak gel. Dayak gel. Şimdi çok uzaklara kaçacağız arkadaşlar. Hala dört yıldız var. Ama kurtulmanın bir şeklini bulacağız. Yolunu bulacağız arkadaşlar. Hala da bizi arıyorlar. Nerelerde polisler var? Oo bak. Burada polis var. Burada da var. Burada e, kaçmam gerek arkadaşlar. Şehirden kaçmam gerek. Tamam. Kaçabilecek bir yer varsa oraya gideceğim. Neresi var? Kaçabilecek mi? Neresi var? Burada polis yakın. Tamam. Şuraya bir gidelim. Ne olur olmaz uzaklara gideceğiz. Tamam, nereye gideceğim oğlum ben? Ha. Oğlum yine mi sen mi çıktım ben arkadaşlar ya? Lan oğlum nereye gideceğim ha? Çok hızlı atayım bombalar.
Merhabalar. Ben bu polisleri altı halledersem zaten. Allah lan lakım. Kim bunu seçiyor lan? Yes diyeceğim arkadaşlar. Bu bizim düşmanımız değildir.